Bingöl'ün e, akciğeri sayılabilen e, bir bölgedir. Bingöl'ün temiz su kaynaklarının, içilebilir su kaynaklarının merkezidir. Orası kendi başına bir habitattır aynı zamanda. Yani orada herhangi bir e, doğa katliamı ileriki yıllarda bizim e, bölgemizde Bingöl ve çevresindeki köy ve ilçelerin e, su sorunu yaşamasına sebebiyet verecektir. İklim değişikliğine sebebiyet verecektir. Yani biz e, diyebiliriz ki orası Bingöl'ün yağmur ormanlarıdır. Orada e, bulunan e, ormanların e, katledilmesi bu halkın topyekün olarak, e, dolaylı olarak katledilmesine sebebiyet veren bir eylemdir. E, bunun e, bir an önce durdurulmasını talep ediyoruz. Civar köyler tamamen karşı olmasına rağmen ısrarla e, orada orman kıyımı yapılmaktadır. Bunu işte güvenlik gerekçesiyle yapıyoruz adı altında habitatın yok edilmesine e, parti olarak da karşıyız, halk olarak da karşıyız. Bu bölge insanının insandan sayılmaması, habitatının göz önüne alınmamasıdır. Ege'de bir orman yangını olmuştu. Tüm ülke ayaklanmıştı. Ee, televizyonlar ve sosyal medyadan ağlayanlar, çığlık atanlar, ciğerlerimiz yanıyor. Orası Ege'nin ciğeri ise burası da Bingöl'ün ciğeridir. Bu yanlış tutumdan devletin bir an önce vazgeçmesini talep ediyoruz.